Hayattan elini eteğini çekmiş on binlerce insan gençliklerinde de bir sik tutmuyorlardı ki. Hepsi daha önceden gördükleri bir yaşam tarzını benimseyip çürüyüp gidiyorlardı. Her derdimizin üstesinden pozitif düşünme yöntemleriyle mi geleceğiz? Hayatta sorun diye bir şey var. Her şeyin çözümü olmak zorunda değil. İlla her buhranlı dönemimizden bir verim mi almamız gerekecek? Bir kere de karakter acılar içinde süründüğü, hiçbir şeyin onu teselli edemediği yıllar yaşasın. Sürekli umut yeşertmeye çabalama, insanları yaşadıklarından olumlu sonuçlar çıkarmaya teşvik etme. Mal yerine koyuyorlar bizi. Bizim toplumun illeti bu.